Bildiğiniz üzere ülkemizin güney sınırında oluşturulmaya çalışan terör koridorunu yok etmek, bölgeye barış ve huzur getirmek amacıyla 9 Ekim 2019 tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından Barış Pınarı Harekatı başlatılmıştır. Burada bulunma amacımız İstanbul Üniversitesi öğrencileri olarak iç ve dış unsurların tamamından kaynaklı her türlü terör hareketleri ve terör unsurlarına karşı olduğumuzu belirtmektir. Biliyoruz ki bu hiçbir etnik kökene, belirli bir topluma veya bir devlete karşı değil, sadece milli birlik ve beraberliğimizi, ulusal güvenliğimizi ve bölge halkının can güvenliğini tehdit eden terör örgütlerine karşı düzenlenen bir harekattır. İstanbul Üniversitesi öğrencileri olarak bizim rahat ve huzur içerisinde uyumamızı, güven içinde yaşayabilmemizi sağlamak üzere şu an sınır bölgemizde canı pahasına mücadele eden Mehmetçiğimizin yanındayız. Milli mücadele döneminden beri görüyoruz ki toplumumuz Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söz konusu vatansa gerisi teferruattır cümlesindeki anlayış ile ihtiyaç duyulan milli bütünlüğümüzü, şanlı bayrağımızı tehdit eden her durumda günlük tartışmaları bir kenara bırakarak milli bir ruh ile bayrağımızın çatısı altında toplanabilmektedir. Bu birliğin daim olmasını temenni ediyoruz. Harekat başladığından beri ulusal, uluslararası basında Barış Pınarı Harekatı'nın aleyhinde karalayıcı nitelikte terör örgütü desteğiyle yapılan yurt dışı kaynaklı bölücü ve yıkıcı yayınlar ortaya çıkmaktadır. Türk Silahlı Kuvvetleri sivillere yönelik en yüksek hassasiyet ile terör unsurlarına karşı bu harekatı yürütmektedir. Buradan bütün yabancı basın kuruluşlarına seslenmek istiyoruz. Aziz milletimizin ve şanlı askerlerimizin moral ve motivasyonunu olumsuz etkileyecek, terörün amacına hizmet eden, eksik ya da yalan, taraflı bilgilerle insanları yanlış yönlendirebilecek yayınlarda bulunmayınız. Operasyonlar hakkında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi makamlarınca yapılan açıklamaların dışında asparagas haberler yapmayınız. Hiçbir ülke vatandaşının bilgi ve haber alma hakkını yanlış haberler yaparak ihlal etmeyiniz. Bildirimizin uluslararası anlamda takip edilebilmesi ve çağrımızın ilgili kuruluşlara ulaşması için evrensel bir dil olarak kabul gören İngilizce dilinde de bildirimizi okuyacağız.